Bugün sizlerle beraber bir bisiklet oyunu oynuyoruz. Şimdi, şimdi, şimdi ne yapacağız? Ranger bir tane. Hmm, hangisi desem? Motorcuya bu daha iyi. Çünkü size bir sürprizim var. Çünkü bende bütün motorlar, A T V'ler var. Bu var, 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 bu var. Bunların bir de kilitlemesi var. Bir şey kilitlemesi gibi. Ee, geçici bir süreliğine kilitliyorsun. Telefonu başka birine verdiyse ve onu almamanı istiyorsa buna basıyorsun. Sahteden kilitleniyor ama senin oluyor. Kilit üzerinde var. Ee, açmak için bir para ödüyorsun. Onu çok saçma buldum. Orada bir tane Reci diye bir şey olsa düğme. Ona bassak öyle olsa keşke. Ee, şimdi sizinle Patici Zone B C cam. Ben onları okuyamıyorum. Hangi bisiklete girdim? Oh, motorum benmiş. Motor motor gazlıyoruz sizinle beraber. Ne yapacağım şimdi? Uf, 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 uf. Aa, nereye gittik? Öldük. Hmm, şimdi. Bura ne? Adam bizi tekrar... Lan! Ağaçlar görünmez ama. Ben geri gideyim. Gemiye mi girsem? Gemiye gireceğim. Gemiye geri gireyim. Geri götürsün. Bug'ı düzelir belki. Nereye gidiyoruz? Gemi nereye gidiyor? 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 Beni kontrol ederim bak gemi. Geri karaya geliyor. Ben karaya gideceğim. Uf, oh. Hayır kara. Bekle, ben karaya gitmeyeceğim. Sen gidene kadar iki saat oluyor. Nereye gidiyorsun? Gemi nereye gidiyorsun? Bak gemi geldiğin zaman üstüne atlayacağım ha. Kırmızı camla atlayacağım. Gel. Woohoo! Woohoo! Hadi gidelim baba. Hoppalo.
Roger hayır düşme. Bunun ismini Roger koydum. Nasıl isim? Vay gibi isim. Ha, oho gidene kadar. Hı, bug'ı düzelecek mi acaba? Hı hı. Bug'a girmiş çünkü oyun. Ay bug'a girmiş. Oyun bug'a girmiş. Aa vurdu. Ben bunu normalde geçirmiyorum, geçirmiyorum çünkü bu bug'a girmiş. Bug'a girmiş. Bug'a girmiş. Nereden gitsem düşecek. Bilemiyorum. Hayır düşüyor bu ama ya. Yapamam ben bunu. Kendim suya atacağım. Kendim suya atacağım. Oh vuramadı vuramadı. Aa kafama nasıl vurdun sen benim ya? Geçerim ha. Geçerim bak. Uf. Evet, her yer çok su gibi gözüküyor. Her yerden düşerim gibi görünüyor. Vuramadı vuramadı. Yes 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 yes. Olmuyor olmuyor. Onun ayağı mı yamuk oğlum? Ben mi yanlış görüyorum? Ayağı yamuk gibi. Kundurasından mı öyle olsun? Uf, go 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 go. Ya kenardaydı. Motoruma güveniyorum, geçeceğim. Motoruma güveniyorum, geçeceğim. Kalk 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 kalk. Vurma. Ne diyorsun ya? Öf. Bunun partının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, önceki videoya attığınız gibi bir like atabilir misiniz? Evet ve bye. Durun durun, çok kötü bir kapanış oldu. Bye bye. Okay, no.